Değerli izleyicilerimiz, yeni bir programımıza hoş geldiniz. Gündeme dair yeni şeyler söylemek üzere karşınızdayız. Bu bölümümüzün, bu programımızın konusu Bölgesel Amatör Ligde statü ne zaman yayınlanacak? Statüden dolayı ya da Bölgesel Amatör Ligde küme düşmeler nasıl olacak? Bu konuyu ele almaya çalışacağız. Bu konuları ele almaya çalışacağız. Şimdi daha önceki yıllarda Bölgesel Amatör Ligde düşmeler statüden dolayı düşmeler oluyordu. Grupta son iki sırayı alarak doğrudan küme düşme şeklinde olabiliyordu. Fikstüre dahil olduktan sonra ligden çekilerek küme düşme şekli olabiliyordu. Bir sezon içerisinde iki maça çıkmayarak küme düşme şekli oluyordu. Diğer başka sebeplerden dolayı da düşmeler olabiliyordu. Biz bugün size yeni bir düşme şeklini konuşacağız. Bölgesel Amatör Lig gündemine yeni bir düşme şeklini açıklayacağız, söyleyeceğiz. Olabilirini söyleyeceğiz. Yeni bir şeyler söylüyoruz yani. Yine yeni bir şeylerle karşınızdayız. Bölgesel Amatör Lig'de bugünkü konumuz statüden dolayı düşme ve bir de kontenjan fazlası olan takımların küme düşme şekilleri. Evet, gündeme dair yeni söylemimiz budur. Yani biz biliyoruz ki her ilin kendine göre bir düşme şekli var. Kontenjan sayısına göre düşme şekli var. Ve her il, her yıl bunu kendisine benimsemiş bir şekilde ezberlemiş gibi biliyordu. Ancak bu sezon biraz farklı olacak. Bu sezon gündemimize yeni bir şey, yeni bir kelime, yeni bir düşme şekli gelebilir, olabilir. Bu da nedir? Kontenjan fazlası takımların eksilmesi, kontenjan fazlası takımların azalması, kontenjan fazlası takımların eski haline dönmesi için söylenebilecek eksilme ve azalma kelimeleri. Evet, biz daha önceki yıllardan farklı olarak bir düşme şeklinden bahsedeceğiz. Bu düşme şekli Bölgesel Amatör Lig'de, yani 2019-2020 sezonunda pandemiden dolayı yarıda kalmasından dolayı Bölgesel Amatör Lig'e fazladan alınan Takımların düşme şeklinden, farklı bir düşme şeklinden bahsedeceğiz bu programımızda. Bu yenidir. Yine biz Türkiye gündemine ilk kez bu söylemi biz getiriyoruz ve bu dikkate alınması gereken bir söylemdir. Olabilir mi? Statü yayınlandığında hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi fazladan alınan, yani pandemiden dolayı yarım kalan, oynanmayan veya herhangi bir sebepten dolayı ligleri yarım kalmış olan amatör liglerden bölgesel amatör lige fazladan alınan takımların küme düşme şekilleri. Yani direkt o takımlar değil, yanlış anlamayın. İl bazında, yani il bazında fazla kontenjanla oynanan takımların düşme şekli. Yani doğrudan isim isim o takımları etkileyecek şekilde değil. İli etkileyecek, illeri etkileyecek, illerle ilgili bir durum yani. İlde 6 takım varsa bu 6 takımdan son kontenjan fazlası çıkan takımları ilgilendiren bir düşme şekli değil bu. 2021-2022 sezonu oynandıktan sonra ilin kontenjanına göre, fazla takım sayısına göre bir düşme şekli belirlenecek. Diyelim ki o herhangi bir ilde 6 tane takım var diyelim. 6 tane takım sezon sonunda sıralandığında bir statüden dolayı düşme, 2 kontenjan fazlası düşme, kontenjandan dolayı düşme değil de kontenjan fazlası eksilme. Yani sizin ilinizin 2 kontenjanı var. 6 takımla temsil ediliyorsunuz 2021-2022 sezonunda. Kontenjan fazlanız 4. Bundan dolayı düşürülecek takımlar, kontenjan fazlasından dolayı düşürülecek takımlar kontenjan fazlası düşme, kontenjan fazlası eksilme diyebiliriz. Bu bölgesel amatör lig literatürüne yeni girmiş bir kelime olabilir. Bu uygulanırsa, bu şekilde bir şey çıkarsa kontenjan fazlası eksilme tabiri gündemimize gelmiş olabilir. Bu şekilde bir düşme şekli olabilir. İkincisi, normal bildiğimiz her sezon uygulanan düşme şekli. Yani statüden dolayı düşme şekli. Şimdi 2021-2022 sezonunda 6 şekilde küme düşmeler olabilir bölgesel amatör ligde. Bunları kısa kısa size bahsedeceğim. Şimdi değerli izleyicilerim, Net statüyü görmeden, açıklanmadan net şu ilden şu kadar takım düşer kimse diyemiyor. Çok böyle karışık, her ilin kendine has, kendine özel düşme şekilleri olacak. Atıyorum X ili, il ismi vermiyorum. X ili 5 takımla temsil ediliyor. Bunun düşmesi farklı olacak. Başka bir Y ili 5 takımla temsil ediliyor. Bunun düşme şekli farklı olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken o ilin kontenjanı, kaç kontenjanla temsil edildiği ve kontenjan fazlası. Biz biliyoruz ki Futbol Federasyonu daha önce açıklamış. Biz biliyoruz ki Futbol Federasyonu fazladan alınan takımların 2 sezon içerisinde eritileceği şeklinde bir çalışması olduğunu, 2 sezonda fazladan alınan, lige fazladan alınan takımlar eritilecek. Ve bu bilgiden yola çıkarak herkes kendi değerlendirmesini ona göre yapsın. Şimdi 2 kontenjanın var. 6 takımla temsil ediliyorsun. 4 fazlan var. Yani bunu bu sezon 2, gelecek sezon 2 olabilir. Demiyorum bak olur. Olabilir. Peki bu düşme nasıl olabilir? Bir kontenjan fazlası, bir statüden dolayı. Artık bu ilinizin takım sayısına göre siz bunu değerlendireceksiniz. Ben size şimdi kısa kısa kriterleri vereyim. Siz de ona göre değerlendirin. Statüden dolayı bölgesel amatör ligde düşme 6 şekilde olabilir. Yalnız şunu hiçbir zaman için aklınızdan çıkarmayın. Bu kriterleri, 6 kriteri saydıktan sonra yanına da kontenjan fazlası, eksilme veya düşmeyi, eksilme veya azalmayı eklemeyi unutmayalım. Bu şekilde olabilir diyorum. Bu 6 kriterden birincisi, sizin ilinizde, ilinizi bölgesel amatör ligde temsil eden takımlardan biri 3. lige yükselmez veya küme düşmezse kriteri. Takımlar buna göre düşme şekli alacak. İkinci madde. Sizin ilinizdeki bu takımlardan bir takım 3. lige yükselir. Diğer takım veya takımlar küme düşmezse senaryosu. Bir takım 3. lige çıktı. Sizin ilinizdeki düşme şekli değişecek. Birinci maddede saydığımda hiç takım düşmezse 3. lige yükselmez ve küme düşmezse de çok farklı bir senaryo ortaya çıkacak. İkinci maddede bir takım 3. lige yükselir ve diğer takımlar küme düşmezse'deki senaryo farklı olacak. Üçüncü madde, sizin ilinizdeki bu takımlardan bir takım 3. lige yükselir. Bir takım küme düşerse senaryosu. Dördüncü madde, bu takımlardan bir takım 3. lige yükselir ve iki takım küme düşerse senaryosu. Bu küme düşerse dediğim kısım lig oynandıktan sonra grubunda son iki sırayı alarak küme düşen takımlar değerli izleyicilerim. Dördü söyledik, yine tekrarlayalım. Bu takımlardan bir takım 3. lige yükselir, iki takım düşerse senaryosu. 5. Bu takımlardan 3. lige yükselen olmaz. Hiç sizin ilinizden hiç 3. lige takım yükselmedi. Bir takım küme düştü. Bu senaryo. Sizin ilinizde 6. madde, sizin ilinizden 3. lige takım yükselmez ve iki takım küme düşerse senaryosu. Bu saydığım 6 maddeye göre hepsinde ayrı ayrı farklı farklı senaryolar, pozisyonlar ortaya çıkıyor. Bu statüden dolayı küme düşmeler. Bunun yanına da biraz önce söylediğim kontenjan fazlası eksilme veya azalmayı da ekleyerek kendi ilinizden toplam düşecek takım sayısını 3 aşağı 5 yukarı çıkarabilirsiniz. Bunu en net bir şekilde ancak statü yayınlandıktan sonra görebiliriz. Aynı takım sayısına sahip farklı illerdeki takımlar aynı şekilde düşmeyebilir. Takımın burada bakacağımız en önemli nokta ilin kontenjanı ve kontenjan fazlası takım sayısı. Yani kontenjan fazlası eksilme veya azalma burada devreye giriyor. Kontenjan fazlasının nasıl düşürüleceğiyle ilgili. Federasyon da bize bunu 2 sezon içerisinde eriteceğiz dediğine göre bu sezon %50, gelecek sezon %50 kontenjan fazlası eritilecek ve bir de statüden dolayı küme düşme olacak. Bu şekilde her il kendi çalışmasını yapıp ona göre takımlarının küme düşme senaryolarını ortaya çıkarabilir. Peki statü ne zaman yayınlanacak?
Futbol Federasyonu'nun 22 Ekim 2021 tarihinde yönetim kurulu toplantısı var. Bu yönetim kurulu toplantısında statünün onaylanıp daha sonra da Futbol Federasyonu resmi sitesinde yayımlanarak yürürlüğe girebileceğini düşünüyoruz. Yani ayın 22'sinde Bölgesel Amatör Lig statüsünün Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu toplantısında onaylanabileceğini düşünüyoruz. Ve daha sonra da federasyonun resmi sitesinde yayınlanarak yürürlüğe gireceğini bekliyoruz. Bölgesel Amatör Ligde küme düşmelerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadardır. Bu iki şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bölgesel Amatör Lig'e yeni bir kelime girebilir, yeni bir sözcüğümüz olabilir. Eksilme ve azalma. Ayrıca statüden dolayı düşme. İki şekilde düşme olabileceğini düşünüyoruz. Kendi ilinize göre değerlendirip bu şekilde kendi ilinizin durumunu 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebilirsiniz. Hepinize sevgi, saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.